Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Oo ortak hoş geldin.
Ne haber?
Merhaba Yılmaz abi. Abi yardıma geldin galiba.
Heh.
Hiç gerek yoktu ama.
Yardım mı lazım? Ne iş yapılacak Hayri abi söyle.
Abi ben şaka yaptım ya.
Sağ olasın Yılmaz ama sen zaten fazla fazla yapıyorsun. Hem gençler de yardım ediyorlar. Geç otur şöyle hele bir soluklan.
Takım elbise giymekle insanın içi değişmiyor. Ben yine aynı Yılmaz'ım.
Bu bakışı iyi tanırım. Senin canın bir şeye sıkılmış.
Boş ver Hayri abi. Alıştı mı sivil hayata?
E işte alıştım sayılır.
Bunlar buraya mı asılıyordu?
Evet oğlum.
Abi herkesi mahalleyi ne özlemişim anlatamam.
Biliyorum, ben de çok özlemiştim.
Hı hı.
Nalan'la görüşüyor musunuz?
Pek görüşemedik daha. O da hastanede staja başlamış biliyorsun.
Doktor çıkacak yakında. Oğlum aklın varsa kaçırma o kızı. Hı?
Ne oldu?
Ne oluyor be?
Yok bir şey.
Oğlum sakar oldun sen iyice. Aşk başına vurdu senin. Abi bizim eleman kör kütük aşık olmuş. Bizden de fena halde saklıyor. Sanki yiyeceğiz kızı.
Canım kızım benim. Bugün seni kırdığım için özür dilerim.
Buyurun.
Bu Ahmet için.
Teşekkürler. Ahmet koş bak, ilk hediyen geldi bile. Aa, hem de kocaman. Bir dakika bekler misiniz? Annesine haber vereyim.
Aa, adam nerede?
Amca gitti.
Yılmaz dayısı göndermiştir. Gördün mü bak ilk hediyeni aldım bile.
Oo.
Hadi.
Aa, araba.
Ah, bak.
Aa, bak.
Çok büyük hem de.
Ya evet.
Bu pakette ne zor açılıyormuş böyle.
Umarım kararın isabetlidir. Gerçi yaş tahtaya basmazsın ama.
Toparladın mı bütün parayı?
İstediğimiz miktarı duyunca bankadakilerin halini görecektin.
Sorun çıkmadı ama değil mi? Para hazır. Sen harika bir finansçısın Fatih.
Senin de iyi bir iş adamı olduğunu sanıyorum. Artık söyle, bu parayı neye yatırıyorsun?
Hiçbir yere. Bir arkadaşıma yardım edeceğim.
Yardım mı? Sen deli misin?
<laughs> Evet.
Cem, bu para bizim için çok önemli. Çok büyük bir meblağ. Yardım için verilecek bir para değil. Geri dönüş olmazsa batarız.
Batarsak tekrar çıkarız.
Nedense arkadaşının bir kadın olduğunu hissediyorum Cem.
Senden de bir şey kaçmıyor.
Sen delisin Cem. Kadını etkilemek istiyorsan git herkes gibi pırlanta filan al.
Şu an pırlantaya değil, paraya ihtiyacı var. Hem sen kafanı yorma oğlum. Bu parayı borç olarak veriyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.